Arkadaşlar merhaba. Sadece bir videoda bütün dil bilgisi konuların üstünden hatta içinden geçeceğiz. Bu videoda baştan sona bütün dil bilgisi konularını sana olabildiğince kolay biçimde hatırlamak mahiyetinde biliyorsan ya da böyle az bir bilgin varsa ee, bu videoyu izleyebilirsin hani. Azıcık bir bilgin bile olsa bu video sana bütün Türkçeyi full etmek için yeterli olan hatırlatma bilgilerini sağlayacak. Buna emin olabilirsin. O zaman videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak ünlü düşmesinden başlıyoruz. Kimi sözcüklerde türeme sırasında ünlü düşmesi görülür. Hemen örnek verdim. Savur, savurul, savrul. Düşüyor. Mesela kavurmak. Kavurulmak mı diyor? Kavrulmak mı diyor? U düşüyor buna ünlü düşmesi deniyor. Burada senin dikkat etmen gereken tek bir husus var. O da ikilemelere dikkat edeceksin. Omuz omuza, boyun boyuna, koyun koyuna. Hani bu tarz ikilemelerde o ünlü düşmüyor. Bunlara dikkat et. Başka bir şey yok ünlü düşmesinde. İkincisi ünlü daralması. Ünlü daralmasında A-E'den sonra yor getirdiğin zaman oradaki aE ünleri daralıyor. Ve ı, i, u, ü'ye dönüşüyor. Mesela başlamak. Şimdiki zaman ne? Yor. Başlıyor değil. Başlıyor oluyor. Beklemek. Bekle. Yor getir. Getirdin mi? Getirdin. Bekliyor oldu. Olmaz saçma. Bekliyor oldu. Oradaki harf daraldı. Ünlü türemesi. Ee, bu kökte de oluyor. Daha çok böyle ek geldiğinde de oluyor. Mesela. Arapça, Farsçalığın dilimize geçen kelimelerde de türeme oluyor. Şehrin kökü şer oluyor. Ama söylerken şehir oluyor. Ne bileyim e, ee, kahır, kahır, e, emir, emr gibi. Bunlarda ünlü türemesi var ama ÖSYM genelde bunları almayabiliyor. Sana verecekleri örnekler daha daha net olacak. Mesela dar, oraya cık gelecek. Daracık. A'yı oraya biz getireceğiz. Sapa sağlam. Sap, sağlam, sapa sağlam araya ünlü türemiş oluyor. Geçtik ünlü değişimine. Ünlü değişimin sadece iki örneği var. Ben, sen. Bunlara a, e ekleri getirdiğin zaman bene olmuyor, bana oluyor. Sene olmuyor, sana oluyor. Ünlü değişimi sadece bu ikisi bunu bilsen yetiyor. Ses olayları ünsüz benzeşmesi demişiz. E, zaten bunu biliyorsun. PCTK fıstık çiçeği falan. E, kes, gin değil keskin. Ne bileyim çiçek, çi Armutçu, simitçi, Türkçe oluyor. E, konudan bağımsız aklıma şey geldi. Hukuk derken oradaki K yumuşamıyor. Yumuşama geldiğinde zaten söylerim. Hukuku yapıyorsun. Şu an aklıma o geldi. Onunla da söyleyeyim dedim. Ünsüz türemesi. Af etmek, affetmek. Araya F türüyor. Ya da hak, ı, hakkı oluyor. Ünsüz düşmesi. Yumuşak, cık diyeceğine. ...yumuşacık diyorsun. Alçakcık... ...yerine alçacık diyorsun. Hani böyle minnoşlaştırıyorsun... siz düşmesi yapıyor orada. Küçücük... ...küçücük, ufacık, ufacık, yüksekçik... ...yüksekçik falan oluyor. Yani böyle... ...çok tatlı bir şey oluyor. Burada yine... yumuşama ile ilgili örnekler verdim. Ee, aykırı durumlarla ilgili... ...ayrı bir video çekebilirim ama... ...şu an bunları bilmen gerekiyor. Sonuç... ...u değil, sonucu renk değil rengi, ilacı, sevinci, ağacı, kitabı, cevabı, kağıdı, cebine, cep, cebi oluyor yumuşama olarak. Geldik sözcük türlerine. Sözcük türleri isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil olarak ayırabilirsin. Hızlıca, basit bir biçimde bunları hemen sana anlatıyorum. İsim 3'e ayrılır. Varlıklara verilişlerine göre, varlıkların sayılarına göre, varlıkların oluşlarına göre. Verilişlerine göre özel isim, cins isim. Özel isim benim adım Metehan. Cins isim. E, şu an bunu telefondan çekiyorum. Ya da varlıkların sayılarına göre tekil, çoğul, topluluk. Tekil olarak telefon dersin. Çoğul olarak telefonlar dersin. Topluluk olarak ise e, orman diyebilirsin. Hani ağaç, ağaçlar, orman. Orman dediğin zaman bir sürü ağacı nitelendiriyor zaten. Bu örneği verebilirim. Varlıkların oluşlarına göre somut isim, soyut isim. Soyut isim, hayal, düş, rüya. Hani 5 beş duyu organını algılayamadığın şeyler, somut cisimler ise beş duyu organını algılayabildiğin şeyler olarak sana söyleyebilirim. İsim tamlamaları, belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme hat tamlaması, takısız hat tamlaması. Sana bunların hepsini tek bir örnekte anlatacağım. Şimdi buradaki örneğimiz kapı kolu. Kapı kolunu ben sana dördüne de şey yapacağım. Kapının kolu, belirtili. Neyin kolu? Kapının kolu. Kapı kolu, belirtisiz ne kolu kapı kolu diye biliyorsun. Kapı kolunun ucu zincirleme tamam hani kolun ucu kapı kolunun ucu hani bir sürü şey var orada zincirleme oluyor. Ee, burada üçüncü dördüncü olarak da takısız var. Takısız bir maddenin neden yapıldığını söylettiriyor sana. Tahta kapı kolu. Kapı kolu neden yapılmış? Tahtadan yapılmış diye düşünebilirsin. Sıfata geldik. Niteleme, belirtme. Ee, belirtmeler işte orada yazdım tabloya bak. Şimdi sıfatlar aslına baktığın zaman ismi niteliyor dedik. E, zarflar ise fiil ve fiilimsileri niteliyor olarak söyleyebiliriz. Sıfatlarda bilinecek ne var? İşte sarı duvar. Arkamdaki duvar mesela turuncu sarı gibi bir duvar niteliyor. E, örneklerini zaten biliyorsun. Onu geç. Atlaşmış sıfat fiile geçtik. Bu atlaşmış sıfat fiilde mesela sana örnek olarak yazdım. Ben. Yakılacak odun. Değil mi? Odun. Nasıl odun? Yakılacak odun. Sıfat. Okey. Yakılacak odunları dediğin zaman bu bir sıfat örneği. Ama yakılacakları dediğin zaman burada atlaşıyor. Hani sen yakılacaklar dediğin zaman aklına direkt odun geliyor değil mi? Burada atlaşmış artık. O isim yerine kullanıyor. Bu bir sıfat değil. Atlaşmış sıfat. Zamirler. Zamirler daha çok e, is, ismin yerini tutmak için kullanılıyor. Adılar zaten diğer adı. Sözcük halindeki ve ek halindeki zamirler olarak ikiye ayrılıyor. Sözcük halindekileri e, burada kişi, işaret, belgisiz ve soru zamiri olarak dörde ayırıyoruz. Kişi zamiri ben sen, işaret zamiri bu ama bu nitel bu böyle bir canlıyı mesela ya da o bir kişiyi işaret ediyorsa. belgisiz zamir herkes. Bu videoyu her izleyen herkes Türkçeyi fullleyecek diyorum. Burada belgisiz zamir herkes hani herkes kim? bu videoyu izleyenler ama herkes belli, belli değil yani belgisiz. Soru zamiri zaten soru yönelten zamirler. Son olarak dönüşlülük zamiri. Bu çıkar. Şöyle çıkar. Paragrafta aşağıdakilerden hangisi yoktur der. Dönüşlülük zamiri C şıkkında olur mesela. Kendi kelimesi dönüşlülük zamiri demektir. Sen kendiyi görüyorsan mesela bu o işi kendi yaptı. Dönüşlülük zamiri. Aslında burada kendi yaptın dediğin zaman vurguyu kendi de toplayıp olayın işini büyütmüş büyütmüş oluyorsun bir mantıkta. E, vurgu sorusu sorarsa yüklemden önceki olarak da söyleyebilirsin bu arada. Hani bu işi ben kendim yaptım. Vurgu kimde? Kendimde. Dönüşlülük zamirini vurgulamışım gibi düşünebilirsin. E, öbür taraftan iyilik zamirleri, ilgi zamirleri geçtim. Zarflar, fiil ve fiilimsi. Durum zarfları nasıl sorusuna, zaman zarfları ne zaman sorusuna, miktar zarfları ne kadar sorusuna cevap verir. Yer yön zarfları nere sorusuna cevap verir. Zarflarda bu ek almaması gerekiyor. Burası çok önemli. Yer yön zarflarında ileri geri, aşağı yukarı, öte beri, içeri dışarıydı. 8 tane diye hatırlıyorum. burada yer yön zarflarında ek almaması gerekiyor. İleriye gittim dersen bu senin için zarf olmuyor. Soru zarfları da zaten soru zarfı. Edat'a geçtik edat kelimeleri ezberleyeceksin bunu. İçin göre kadar gibi. Bir metinde için göre kadar gibi varsa bunlar kesinlikle edattır. Ee, geçtim. Bağlaça. Bağlaç olan ki. Burada ilk başta onu koymuşum. Son bahçemi diye bir kodlaması var bildiğin üzere. Sanki oysa ki madem ki belki halbuki çünkü meğer ki illa ki bunlar her zaman bitişik yazılır. Öyleyse yeme zaten genelde sorarsa buradan sorar. Metinde yanlış yazılmış bir ki vardır hangisidir. Gider ki oraya Gider oraya oysaki ayrı yazar Oysaki şeklinde Bu çok basit bir fix bir soru olabilir Geçtik fiilde çatıya Fiilde çatı öznesine göre ve nesnesine göre Olarak ikiye ayrılıyor Öznesine göre olanlar etken fiiller edilgen fiiller Etkenlerde yapan belli Duvarı kırdım kim kırdı ben kırdım belli Edilgende duvar kırıldı Kim tarafından kırıldı birisi tarafından kırıldı Ben bilmiyorum edilgen abi Yumruk Attım. Kim attı? Ben attım. Yumruk atıldı. Kim mi Bilmiyorum. Birileri tarafından. Yükleme birileri tarafından koyduğun zaman oluyorsa edilgen oluyor. Geçişli geçişsizde ise yükleme onu sorusunu soruyorsun. Ee, kırdım. Yani neyi kırdın? Onu kırdım. Onu kırdım. Onu kırdım geçişli oluyor. Ee, öptüm. Kimi öptün? Onu öptüm. Yüzdüm. Onu yüzdüm. Derisini yüzdüm gibi. Geçişsizlerde ise uyudum onu uydum olmadığı için bu bir geçişsiz fiildir mesela diyebiliriz. Ek fiiller. Bu ek fiillerde sana metinde ek fiil mi falan var mı diye sorduğu zaman genelde bilmen gereken şey isim cümlesi ise orada kesinlikle ek fiil olur. Ama onun dışında yükleme gelmiş hikaye gibi, rivayet gibi, şart gibi, geniş zaman gibi falan gibi bir sürü şey var. Ama genelde bunu sormuyorlar. Eğer yüklem isimse bil ki o ek fiildir. Öyle Öyleyse bundan dışarıya çıkmaz kolay kolay. Fiilim nereye geçtik. 3 ayrılıyor. İsim, sıfat, zarf fiiller. İsim fiillerini diğer adı master, sıfat fiilin ortaç, zarf fiil, ulaç. Hatta Serdar burada kodlamalarımız var. İsim fiil, ma, ışmak. Sıfat fiil, anası mezarı dikecekmiş. Zarf fiil ise, ulaçlar ise ken, yalı, asiye, madan, ince, ip, araklıkçe, ermez, ermez, maksizm, maksizm, dıyında, dıyında falan diye gidiyor. Ben benim kendi yaptığım kodlama. Kenya'lı Asiye düğünde ince ip araklamadıkça durmadan durmaksızın oynar. Oynarsa oraya kaynaştırma olarak kendim getirmiştim. Bu kodlamayı yapabilirsin. Cümlenin ögelerine geldik. Cümlenin ögeleri temel ve yardımcı ögeler olarak ayrılıyor. Yüklem, özne, nesne, yer tanımlayıcı zarf tümleci. Burada hemen anlı diye örnekler verdim. Dört tane cümle inceleyeceğiz. Birinci cümlemiz elindeki kitabı küçük çocuğa hediye etti. Hediye etti yüklem. Kim? O. Gizli özne. Bilmiyoruz. E, neyi hediye etti? Elindeki kitabı. Belirtili nesne. Kime hediye etti? Küçük çocuğa hediye etti. Yer tamlayıcısı. Hatta burada küçük çocuk nasıl çocuk sıfat. Bunu söyleyebiliriz. Kitap. Hangi kitap? Elindeki kitap. Burada da bir sıfatımız olur. Ki olarak. E, B şıkkına bakıyoruz. Akşamüstü beni spor salonunun önünden alacaklar. Alacaklar. Yüklem. Kim alacak? Onlar alacak. Özneyi bilmiyoruz. Orada yok. E, ne zaman? Akşamüstü. Zarf tümleyicisi. Kimi? beni belirtili nesle spor salonunun önünden nereden spor salonunun önünden yer tanıyız. C'ye geçtik. Fişleri çekip çekmediğini evden çıkmadan iyice kontrol etti diyor. E, kontrol etti yüklem. Kim? O. Bilmiyoruz. E, hatta burada şey de söyleyebiliriz. Onu kontrol etti. Geçişli de diyebiliriz. Fişleri nesne neyi fişleri e, çekip çekmediğini pardon kontrol etti. Neyi kontrol etti? Fişleri çekip çekmediğini. Tamam. Evden çıkmadan ne zaman evden çıkmadan nasıl kontrol etti? Zarf tümleyicisi iyice ee, son olarak D şıkkına geldik. Eski dostumu karşımda görünce gözyaşlarımı tutamadım diyor. Kim tutamadı? Ben tutamadım. Neyi tutamadım? Gözyaşlarımı tutamadım. Belirtili nesne. Nerede tutamadım? Yok. Neyi tutamadım? Gözyaşlarımı. Ne zaman tutamadım? Karşımda görünce tutamadım neyi görünce eski dostumu görünce orada da bir belirteli ne var. Arkadaşlar bu video bu kadar ol, oldu ee, daha hızlı anlattım. Çünkü YouTube'da ayrıntılı böyle incini cincini çıkartarak uzatarak anlatan bir sürü hoca var. Gidip onlardan dinleyebilirsin eğer uzun özet izliyorsan. Bu benim biraz daha böyle hızlıca hatırlamak isteyenler için çektiğim bir videoydu. Videoyu beğendiysen like tuşuna basmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Başarılar.